Senin neyin vardı bugün?
Ne gibi?
Bir Arda'ya bir Yunus'a bakıyordun.
Ya sen tanıştın mı bu Arda'yla daha önce? Hani gördün mü?
Yani tanışmadım ama çok duydum adını Eren'den. Niye ki?
Hiç öyle merak ettim bir şey yok.
Merve!
Ah merak ettim ya Allah Allah.
Hı. Bir dakika, bir dakika. Sen hoşlanıyor musun Arda'dan? İnanmıyorum sana Merve ya. <laughs> Şaka gibisin. 2 dakikada nasıl olabilir böyle bir şey?
Ya bir kere 2 dakikada olmadı canım o. O 60 yıl ve 2 dakikada oldu.
Ne?
<laughs> Yani var ya hikaye Picasso'nun. Picasso şimdi bir tane kafeye gidiyor. Garson yanına geliyor. Garson hesap yerine kendi çizdiği böyle karalama bir şey veriyor. Çizimi veriyor. Garson diyor ki siz bunu 2 dakikada çizdiniz. Picasso diyor ki hayır 2 dakikada çizmedim. Ben onu 60 yıl ve 2 dakikada çizdim diyor. Yani bizim de bir öncesi var yani.
Ha.
Tanışmışlığımız olmuş olabilir yani.
Tanışmışlık. <laughs> Anlamıyorum ya.
Niye ki yani anlamadım.
Hiç tipin değil senin bu çocuk da ondan.
Niye öyle diyorsun?
Esmer. Sen beyaz tenlilerden hoşlanıyorsun ya.
Ha. Ya of bilmiyorum çok tatlı bir çocuk ya.
Hmm.
Gerçekten çok şeker, çok komik bir çocuk. Bir de kafası çok çalışıyor, çok zeki bir çocuk yani.
Hmm. Başka?
Başka? Ya bir kere bana çok güzel şeyler söylüyor. Yani kimsenin daha önce söylemediği şeyler söylüyor mesela.
Ne gibi mesela?
Mesela beni çok güzel buluyor.
Öylesin kızım zaten.
Hayır Seda öyle değil yani. Ciddi ciddi çok güzel olduğumu düşünüyor yani. Ay hatta bazen şey oluyorum ya. Çocuğa tokadı basasım geliyor sen salak mısın diye.
Sen kendini acımaktan ne zaman vazgeçeceksin Merve?
Ya kızım sabaha kadar konuşsak sen bunu anlayamazsın yani. Çünkü sen güzelsin. İncesin, uzun boylusun. Seni yolda bir gören bir daha bakıyor yani. Ben öyle değilim ki. Benim hep böyle bir daha zeki olmam lazım. Atıyorum işte daha sevimli olmam lazım, daha şirin olmam lazım. Hep komik olmam lazım, gülmem lazım yani. Hep bir daha, daha mı olması lazım yani anladın mı?
Çok abartıyorsun Merve.
Aşkım abartmıyorum gerçekten. Ya mesela sen atıyorum şımarık olabilirsin. Sinir bozucu olabilirsin. Dedikoducu olabilirsin. Uyuz olabilirsin. Ben olamam. Benim hep böyle komik, neşeli, şirin, enerjisi yüksek falan olmam lazım. Çünkü kimse hem şişman hem de dedikoducu birini sevmez. Kimse hem uyuz hem şişman birini sevmez. Benim hep böyle bir ekstram olması lazım yani. Benim hep böyle anlayışlı, işte sırdaş, dinleyen o kız olmam lazım. Çünkü neden? Şişmanım. Şişmanım ve hani bu komiklik de benim bir şekilde insanlardan özür dileme biçimim yani.
Hiç bilmiyordum böyle düşündüğünü.
Ya ama Arda'nın yanında öyle hissetmiyorum işte yani. Arda'nın yanında kendimi gerçekten ifade edebiliyorum yani. Hayatımda ilk defa kendim gibi hissediyorum. Dedikoducu mu olacağım, oluyorum. Sinir bozucu mu olacağım, oluyorum yani. Ama ilk defa birinin yanında nasıl hissediyorsam öyle davranıyorum ve gerçekten çok mutluyum. Ay. <laughs> Ama çok tatlı. Gerçekten. Bak biraz göstereyim bari. <laughs> Şunu gördüm.